Değerli konuklarımız, saygıdeğer basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugün burada yalnızca bir konut projesinin değil, yaşamı tasarlama tutkusunun yeni bir vizyonunu paylaşmak üzere bir aradayız. Pasifik Holding çatısı altında ödüllü projeleriyle gayrimenkul sektöründe fark yaratan Pasifik GYO'nun yeni yatırımı Next Level Kemer'i sizlerle buluştururken Türk futbolunun da önemli isimlerini ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Şimdi tabii göz bebeğimiz Galatasaray'ımız için sizlerden bir alkış rica edelim efendim. Çok çok sağ olun. Çok teşekkürler. Efendim, bildiğiniz gibi Pasifik Holding teknolojiden savunmaya, lojistikten gayrimenkule kadar farklı sektörlerde Türkiye'nin en önemli projelerine imza atarken spora verdiği desteği de devam ettiriyor. 2024-2025 sezonunda Galatasaray Futbol A takımı forma sırt sponsoru olarak adından söz ettiren Pasifik Holding, 2025-2026 sezonunda da 5 yıldızlı formanın göğüs sponsoru olarak iki kurum arasında güçlü işbirliğinin güçlenerek devam ettiğini yeniden göstermişti efendim. Galatasaray Spor Kulübü yöneticileri ve oyuncuları da Next Level Kemer'in lansmanında aramızda olarak bu değerli işbirliğinin önemini bizlere gösteriyor. Tüm ekibe bir kez daha alkışlarla beraber teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çok sağ olun. Efendim, ödüllü Next Level markasıyla yaşamın her alanında fark yaratan Pasifik Holding'in iştiraklerinden Pasifik GYO, İstanbul'un en özel lokasyonlarında hızla yükselen Next Level İstanbul'dan sonra Next Level Kemer'le Göktürk'e level atlatmaya devam ediyor. Göktürk'ün kültürüne ve ruhuna sadık kalırken farklılaşan ihtiyaçlara göre tasarlanan Next Level Kemer, İstanbul'un en değerli ve sevilen bölgesinde merkezden uzaklaşmadan doğal yaşamın anahtarını sakinlerine sunmaya hazırlanıyor. Sizleri ve Türk futbolunun en özel isimlerini ağırladığımız bu özel lansmanda Pasifik Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Fatih Erdoğan Beyefendi'yi hemen konuşmalarını yapmak üzere davet ediyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim. Sayın Başkanım, yönetim kurulu üyelerimiz, Okan Hocam, değerli futbolcu kardeşlerimiz, basın mensupları, konuklarımız, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz, şeref verdiniz. Bizi ikinci kez çok gururlandırdınız. Başkanım, çok çok teşekkür ediyorum bunun için. Bugün burada bir lansman gerçekleştirdik. Next Level Kemer projemizin sabah gayrimenkul basınına tanıtımını yaptık. Öğleden sonra da bu spor basınıyla birlikte Galatasaray'ımızı, ülkemizin en güzide futbol kulübünü ağırlamaktan büyük gurur ve onur duyuyoruz. Açıkçası arkadaşlarımız güzel bir tasarım yapmışlar. Dışarıda 5 yıldızın altından geçirerek aldık misafirlerimizi. Biz burada 5 yıldızlı takıma 5 yıldızlı bir proje tanıtmış oluyoruz. 5 yıldızlı takım, 5 yıldızlı projeyle çok yakıştı birbirine diye düşünüyoruz. Daha önce başkanım sizin de çok altını çizdiğiniz bizim Next Level markamızla Galatasaray'ımızın mottosunun örtüşmesi konusuna tekrar değinmek istiyorum. Hakikaten Next Level projesi yaptığımızda, bir projemize Next Level ismini verdiğimizde o bölgeye, o şehre yeni bir level getirdiğimizin iddiasında oluyoruz. Ve nitekim daha önce size tanıttığımız Next Level İstanbul projemizle İstanbul'a bir level atlattığımızı iddia ediyoruz gayrimenkulde. Bu projemizde de bu bölgeye, İstanbul'un yeni popüler bölgesine, kuzey bölgesine, Kemer, Kemerburgaz, Göktürk bölgesine Next Level Kemer projemizle yeni bir level getirdiğimizi iddia ediyoruz. Bu iddiamız tıpkı Galatasaray'ımızın Türk futboluna her yıl yeni level'lar atlatması gibi, her yıl Türk futbolunu yeni bir level'a, next level'a geçirmesi gibi biz de kendi alanımızda, kendi işlerimizde projelerimizi, işlerimizi next level'a geçirmeye çalışıyoruz. Bu anlamda hakikaten Galatasaray'la grubu olarak, Pasifik Holding olarak bütün iş yapma tarzımızda çok örtüştüğümüzü düşünüyorum. Biz bugüne kadar Galatasaray'ımızla sponsorluk desteklerimiz oldu. Önce sırt sponsorluğuyla başladık. Sonra bu sene göğüs sponsorluğuna geçtik Pasifik Holding olarak. Gerçekten Galatasaray'ın ne kadar büyük bir marka olduğunu, Galatasaray'ın kazanma alışkanlığının onunla birlikte iş yapan, işbirliği yapan herkese kazandırdığının birebir şahidi olduk. Biz çok memnunuz. İnşallah siz de bizim sponsorluğumuzdan, bu desteğimizden memnunsunuzdur. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Pasifik Holding'in çok değerli yönetim kurulu başkanı Fatih kardeşim, değerli yönetim kurulu üyeleri, değerli misafir Pasifik çalışanları, sevgili kardeşlerim, futbolcularım, yönetim kurulu üyelerim, hepinize bu güzel lansmana hoş geldiniz diyorum. Sevgili Fatih kardeşim çok güzel bir mottoyla izah etti hem Galatasaray'ı hem de Pasifik Holding'in ne anlama geldiğini çok güzel ifade etti. Gerçekten Pasifik Holding yapmış olduğu projelerle her gittiği bölgeye bir bölgenin bir üst seviyeye çıkması için büyük katkı veriyor. Aynı şekilde Galatasaray'da Türk sporunun, Türk futbolunun özellikle bir üst seviyeye çıkması için de gereken katkıyı verdiğini düşünüyorum. Şimdi bu iki güzide kurumun yapmış olduğu işbirliğinden de çok güzel şeyler ortaya çıktı. Pasifik Holding'le yapmış olduğumuz sponsorluk sözleşmeleri bize güç vermiştir ve şampiyonluklarımızda da etkili olmuştur. Buradaki proje Next Level'ın Kemer projesi. Gerçekten çok önemli, çok güzel bir proje. İçine girdiğiniz zaman bölgede lokasyon yemyeşil bir doğanın içindeki bir proje. Kendilerine bu yaptıkları güzel işlerden dolayı tebrik ediyorum. Ayrıca Pasifik Holding ve Galatasaray İlişkilerini daha yukarılara taşımak için devamlı görüşüyor. Kemer'deki yapacağımız altyapı tesislerimizde gene bir iş. Ayrıca burada da Next Level'ın Kemer projesinde de biraz önce o görüşmelere başladık. Daha önceden de tasarlıyorduk. Şimdi değerli futbolcularımıza, yatırım yapmak isteyen kardeşlerimize burada çok uygun şartlarla gayrimenkul sahibi olmaları için bir fırsat şeyi var. Sizlere izah edeceğiz ve buraya illaki burada bu manada bir gayrimenkul edinmenizin sizin açınızdan da çok faydalı olacağını düşünüyorum. Ayrıca dedim ya, iki güzide kurum işbirliği daha nasıl geliştirebilir, bunu da şey yapıyoruz. Bildiğiniz gibi Victor Osimhen'le ilgili bizim Pasifik Holding bu Next Level projeleri için reklam filmi çekecekler. Bunu çok önceden, yani Victor Türkiye'ye gelmeden evvel de konuşuyorduk. Dolayısıyla onun transferi için de zaten sözleşmemizde yazdığı gibi bu çekimden dolayı da Fatih kardeşimin Next Level'ın yaklaşık 2 milyon euro civarında bir katkısı olacak Osimhen transferine. Dolayısıyla bütün bunlar iki güzide kurumun nasıl birbirimize enerji veririz, nasıl bir sinerji yaratırız konusunu ele aldığımız zaman o kadar çok şey var ki bunun burada duracağını da düşünmüyorum. Bu geliştikçe, çünkü iki tarafta birbirine enerji verdiğini düşünüyorum. İki tarafta bu yaptıkları işbirliğinden son derece memnun olduğunu düşünüyorum. O zaman bize düşen bunu daha yukarılara nasıl taşırız? İki tarafa da getirisi olacak projeleri nasıl geliştirebiliriz diye konuşmalarımız hep bu seviyede devam ediyor. Onun için sevgili Fatih kardeşime, yönetim kurulu üyelerine, Pasifik çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. Galatasaray'a verdikleri destekten dolayı. Galatasaray'da inşallah Next Level'la beraber daha nice şampiyonlukları beraber kutlayacağız ve onunla beraber Pasifik çalışanlarıyla, yönetim kuruluyla beraber yapacağımız projelerde de yapacağımız lansmanlarla sizlere duyuracağız. Katılım gösteren değerli basın mensuplarına çok teşekkür ediyorum. Bunun tanıtılması, Türkiye'ye duyurulması da çok önemliydi. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz tekrar.
Pasifik Holding Türkiye'de yaptığı başarılı ve büyük projelerle adından her geçen gün daha fazla söz ettiriyor. Bilhassa geçen sene lansmanı yapılan Zincirlikuyu'daki muhteşem projeden sonra İstanbul'un yeni güzide semti Kemer'de yeni bir proje başlattı. Kendilerini tebrik ediyorum. Bu büyük firmayla Galatasaray gibi Türkiye'nin en büyük takımının, kulübünün bir arada olması her iki tarafa da ayrı bir enerji veriyor. Bunun gün geçtikçe daha da büyüyeceğine ve her iki tarafa çok şans getireceğine inanıyorum. Hayırlı olmasını diliyorum.
Öncelikle bu projede Fatih Bey bize inandı gerçekten. İlk aradığım zaman mutlaka olman lazım dedim. İlk önce sırt sponsorumuz olmuştu. Daha sonra göğüs sponsorumuz oldu. Ama şu bir gerçek ki Allah bizi mahcup etmedi. Dünya bunun farkına vardı. Şu anda dünya basını bizle görüşmek istiyor. Yani geldiğimiz nokta çok farklı bir nokta. Bu da bizim sponsorlarımızı bize bakış açısını çok daha farklı şekilde ortaya çıkartıyor. Biz Victor'un transferinde konuşuyorduk. Sağ olsun tabii herkesin sorduğu sponsorluklar nereden gelecek diye soruların da cevabının bir tanesi Pasifik Holding. Bugün 6 milyonluk sponsorluğu 2 milyonunu Pasifik Holding veriyor. Diğer İki tane daha sponsorumuz var. Onlar da netleşti. Bunları daha sonra başkanım açıklar. Bunun haricinde Okan Hocam'la projeye gittik. Birazdan vereceğim, o da duyar. Okan Hocam Ulus'taki projesinden yer almıştı. Sağ olsunlar, bize destek oldu. Şimdi de Abdülkerim, okey miyiz? Burada Abdülkerim burada bu projede biz aynı zamanda sponsorlarımıza da destek olmak zorundayız. Gerçekten de futbolcularımız da burada bir faydalı bir fiyat varsa başkanım özellikle pazarlık etti biraz önce onlar için.
Devam ediyor. En karlı şekilde yani topçularımıza, sporcularımıza burada yatırım yapıyoruz.
Başkanım Fatih Bey bizi kırmaz zaten. O da çok iyi bir Galatasaraylı. Yapacağına inanıyorum. Evet, genel kurulu üyemiz aynı zamanda. Abdülkerim, başka kim? Eren, başka Uğurcan nerede? O zaten gelmeden hemen ben abi istiyorum orada demişti. Bir de Yunus. 4 tane burada bu projemizde. O Etiler'deki projeden istiyor. İlkay Etiler'deki projeden bakacağız. Başkanım. Asıl Jakobs buradan alacak. Bu projeden istiyor. Kaptan Icardi zaten o her yer onun zaten yani. Nereye isterse <laughs> onu alabilir zaten bize. <laughs> Lucas zaten artık bizden daha çok, gerçekten öyle bir aileyiz ki bu her yerde görünüyor. Lucas artık zaten Türkiye'yi terk edip gitmeyi düşünmediği için bizimle beraber yaşayacak. <laughs> Ona da inşallah. Evet hocam, şimdi size vereyim ben.
Evet, ben tabii ki Fatih Bey'e çok teşekkür etmek istiyorum. Bir kere kendisini tanımak büyük bir mutluluk benim için. Çok değerli bir insan. Sponsorluğumuzun dışında onu insan olarak tanımak o çok daha değerli. Abdullah Bey'le ilk oturduğumuzda tanışmamız, konuşmamız, daha sonra ben de tabii müşterisi oldum. Gerçekten burada da çok önemli bir proje. Hem de tesisimize çok yakın. Bayağı yakınız, çok komşuyuz. O yüzden ben de oyuncularıma burayı tavsiye edeceğim. Herkese tavsiye edeceğim. Çünkü çok önemli, çok güzel, çok değerli bir bölge ve çok gelişen İstanbul'un parlayan yıldızı bu bölge. O yüzden çok değerli bir proje, çok güzel bir proje. O yüzden tekrar yaptığınız projelerden dolayı tebrik etmek istiyorum. Sizleri tanımak da ayrıca büyük bir gurur.
Çok teşekkür ederim hocam. Yani biz de gerçekten ailece, bütün ailece Galatasaraylıyız. Küçük çocuklar, benim 5 çocuğum var. Hepsi böyle sıra sıra, hepsi Galatasaraylı. Ama hakikaten hocama ayrı bir sevgimiz var başkanım. Yani gerçekten hocam, bütün çocuklar, hocam size ayrı bir sevgileri var.
Fatih Bey, hemen sloganımızı hatırlatalım isterseniz. 5 yıldızlı takım, 5 yıldızlı proje, Next Level Kemer diye tekrar bir alkışla beraber. Değerli konuşmalarıyla bugüne katkı sunan değerli başkanımıza, değerli hocamıza, Fatih Bey size de çok çok teşekkür ediyoruz.